Şimdi medya, işte ana akım, televizyonlar vesaire, sosyal medya deyince e, Esra ne diyecek ya?
E, sosyal medya.
Instagram'da hesabın yok, onu biliyorum.
Yok.
Aradım ben de çünkü. E, Twitter'da gerçekten kelimelerin aslında e, vurucu olduğu alan.
Twitter'da varım. Ya galiba biraz eğlen... Aynen e, sevgili Başak. Galiba orası benim hem eğlendiğim. Çünkü ben çok fazla e, inandıklarım dışında dünyanın çok ciddiye alınacak bir yer olduğunu düşünmüyorum. Neticede dünya kendisine dönüyor yani. Yani ama bize döndüğünü zannediyoruz ya falan.
Doğru.
Hani aynanın karşısına geçip elbiselerini gösteren küçük bir çocuk edası var hepimizde. En fazla ben görünmeliyim. Ben, ben, ben. Bir ben enflasyonu var ya. Ama oradan bir ekonomiye gitmek gerekiyor ya ruhumuzda. İşte orası şey, biraz aslında e, dozajı küçültmek, e, ciddiye almamak ve biraz daha ruhu serbest bırakmak bir şey. O alan benim için sosyal medya. Nasıl? E, mesela çok ciddi bir olayda bile, o yani çok ciddi olay dediğimiz tabii ki o kırmızı noktalarımız dışında, tabii ki Gazze'nin dışında, tabii ki o coğrafyanın dışında, e, tabii ki bizim içimizi çok acıtan olayların dışında.
Hı hı.
Hani böyle e, mesela siyasi kavgalara mizahi dilin o sarkastik dille yaklaşmak insanı güçlü kılıyor. Çünkü gerçekten şey gibi düşün, bir çöp arabası geliyor, çöpleri topluyor ve gidiyor.
Topluyor gidiyor.
Aslında sen çöp olacak şeyler yazıyorsun zamanla, değil mi? Ya unutulacak ya da belki silebileceğin. Çok fazla oraya hani e, moral bozukluğu konusunda ya da moral bozma konusunda başarılı bir platform. E, şu, şu, orada bir bağışıklık kazandım açıkçası.
Evet.
Bir linç bağışıklığımız var. Ama onun dışında ama onun dışında şey var.
Onu soracaktım tam.
Yani hani ya e, mesela bambaşka bir dünyaya girip ya burası ne kadar küçük bir yermiş ya. Şöyle ferah bir yere geçseymişiz dediğimiz ruh hali var ya, onu sosyal medyada yaşıyorsun aslında. Çok fazla kalmamak lazım. Yani e, bir, biraz daha hani e, şey gibi, isimsiz insanlar kalabalığı gibi görünen, belki de tek kişiyle kavga ettiğin, belki de hani anlatabiliyor muyum? Bunu çok çok ço- çoğaltabiliriz. Dolayısıyla hani aklımızla sınırlayabileceğimiz bir alan var ya, onun dışına çık, çık, çıkmıyor oluşumuz bizi konforlu kılıyor. Yani koruma alanında kılıyor. Twitter böyle bir yer. Yani Twitter'da zaten hani kelimelerle münasebeti seven bir insanım. O orası için çok elverişli, mebzul yani kelimeler kullandığımız yerler ama çok elverişli bir alan.
Evet.
Ama e, sinirlendiğim anda mesela ya işte Esra sen bu kelimeleri nereden buluyorsun? Hatta bir ara şöyle bir şey olmuştu. E, ilk kitabımı yazdığımda böyle annem, e, hiç unutmuyorum annemin o sözünü. Sen bunları kafandan mı yazıyorsun demişti.
Annemin bu sözü aslında şöyle, yani bunu yazabilme gücü, hani bunu kafandan nasıl yazabiliyorsun sorusunu sen bunları kafandan e, mı yazıyorsun sorusuyla.
Nasıl yazır? Evet.
Aslında işte o kafa ve kalp meselesi. Ben bazı şeyleri kafamdan yazmak istemiyorum. Kalbimden yazmak istiyorum ya. Dolayısıyla annem bana orada çok böyle güzel bir vadi oluşturdu. E, Twitter'da da bunu yapıyorum. E, bazen sertleşebiliyorum. E, çok sert yazmıyor musun? E, şimdi e, önümüzde paramparça olan insanlar var ya. Hani hiçbir şey, yazdığımız hiçbir şey bir çocuğun e, özellikle böyle bir çadıra e, yaslanmış bir çocuğun, e, ayakkabılarımı bombadan sonra kaybettim diyen bir çocuğun bize gösterdiği sertlik kadar sert yazmıyorum aslında. Ya da e, annesi ve babası e, cenazesini teşhis edebilsin diye e, çocuğunun koluna ya da ayaklarına e, yazdığı isim kadar sert değil benim yazdığım orada bir şey. Dolayısıyla ben e, orada şey, hani yine orada da bir mühendislik yok. Yani şunu şöyle yazarsam şuradan şu bana şunu söyler. Oradan gerçekten hiçbir siyasi ayrım gözetmeksizin haksızlığı yazma meyyalindeyim. Öyle bir ruhum var. Bunu gördüğüm zaman da zaten yazıyorum. Nitekim çok aşikardır değil mi? Herkes bunu girip görebilir. Bunu yapmaya çalışıyorum. Çünkü ruhumuzla adalet, ruhumuzun da adaletli davranabileceği bir yer.
Evet.
Kendimizle yüzleştiğimiz, adaletli miyim acaba? Ya işte mesela şuradan şunu yaparsam, hani mesela işte e ben bir siyasetçi değilim. İki siyasetçilerin de bir hesap içerisinde olmasını hiç doğru bulmuyorum. E, siyasetçilerin de bir işaret fişeği beklemesini, tepki vermek için bir işaret fişeği beklemesini hiç doğru bulmuyorum. Yani doğru bulmuyorum derken anlamlandıramıyorum. Ya diyorum ki mesela ya biz bu meselede niye bu kadar sessiziz? Şimdi yedi Ekim saldırısından sonra şöyle bir şey. Şimdi bakalım e, çok enteresan bir şey. Yani bunu söylemek zorundayım. Şimdi yedi Ekim saldırısından sonra şöyle bir şey oldu. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Herkes bir sessiz bekliyor. Neyi bekliyoruz? Yani ilk defa Gazze yedi Ekim'de mi saldırıyordu? Ya bu bin dokuz yüz kırk sekiz yok mudur? bin dokuz yüz on yedideki Balfour Deklarasyonu yok mudur? Ondan sonrası altmış yedi yok mudur? Sonrası kırk sekiz yok mudur? İkinci intifadalar yok mudur? Ahmet Yasin kimdir? İşte Hacı Emin el Hüseyin'i kimdir? Ya bizim hiç kendi mücadelemize dair kafamızda ve kalbimizde oluşturduğumuz bir arşiv yok mudur yani? Biz sadece yedi Ekim'e mi sığdırdık? Yani sadece ama onlar önce vurdu diyebileceğimiz bir çuvala mı sığdırmaya çalışıyoruz Gazze meselesini? E, İsrail şimdiye kadar hep vurdu, hep önce vurdu. Kimse ona İsrail'e terörist devlet diyemedi.
Öyle.
Yani lütfen hani galiba hani bu mühendisliği sevmiyorum.
Maalesef.
Yani bu ses çıkar, şöyle yapar. Hayır kardeşim, o anda Muhammed Durre'nin hatırına bir şey yazmak zorundasın. E tamam, ben bu olayı anlamaya çalışayım ama ben Muhammed Durre'nin tarafındayım ya. Ben bu tarafı söylemekte ne gibi bir beis olabilir? Yani çünkü ben bu dünyadan sonrasında hepimiz değil mi inançlı insanlarız. Ya bu, bu dünyanın biteceğini, bu dünyanın bize dönmediğini, asıl e, bizim e, ikametgahımızın orası olduğunu bilirsek eğer, e kardeşim bunlar da, bunlardan da hesap var. Yani e, birisi de bize bir hesap lütfen diyecek yani.
Ya.
Hani biz de bir hesap vereceğiz ya. Hani bir adisyon konacak ya önümüze. Dolayısıyla buradaki mevzuyu, e, bu tepkilerimizi vermediğimiz tepkilerden de sorumluyuz. Vermediğimiz tepkilerden de vebaldeyiz. Bir, toplumun asayişini etkileyen bir olayda çıkartmadığımız sesten de sorumluyuz. Çünkü benim, benim inandığım kitap böyle bir şey söylemiyor. Dolayısıyla bu kadar çok dünyevileşmeyi anlamlandıramıyorum. Bu kadar enaniyeti anlamlandıramıyorum. Bu kadar birbirimize takılmayı anlamlandıramıyorum. Çünkü verdiğim tepki, konuştuğum şey sadece ve sadece benim inandıklarıma, benim inandıklarıma haykıran insanların kendi ruhlarına ve duruşlarına karşı e, hedef alınmasına karşı bir tepki aslında veriyorum. Yoksa ben ne yapayım mesela, işte çok güzel yazı yazıyorum. E, burası bir edebiyat portalı değil. Ben bunu burada kime kendimi beğendirmeye çalışıyorum? Çünkü benim orada söyleyemediğim sözlerden de ben bir hesaba çekileceğim. E, ilk başlarda galiba hani olabilir, o, yani hani ilk medyaya çıktığımızda ya bizi e, hiç üzerimize belki olmayacak elbiseler giydirmeye çalıştılar değil mi? Biz ne yaptık? Denedik, kabine girdik, denedik. Bu kabin bize göre değil, bu elbise bize göre değil dedik. Dünyada böyle bir şey değil midir? Üzerimizde olmayan elbiseleri sonradan üzerimize oturmasını beklemek değil midir dünyaya? Dünya böyle bir yerdir. En sonunda zaten bize bir tane bir hani kefen oturtuyorlar. Ondan sonra da yani asıl şeyin mücadelemiz orada başlıyor. E ben bu mücadeleye bir şey taşımayacaksam, özellikle yedi Ekim gibi bir mevzuda kendi e, reaksiyonunda ve motivasyonunda olan insanların acaba mı? Mesela o kadar lüks geliyor ki bana. Acaba mı? Yani e, boykot diyorsunuz. E, eyvallah, eyvallah bu boykotu da e, pek tabii ki e, çok önemli bir sivil güç olduğunu düşünüyorum. Boykot dediğiniz şeyle bugün devletler kuruldu. Amerika'ya bugün bakın, Hindistan'a bugün bakın, o yürüyüşlere bugün bakın. E, bir taraftan Orta Doğu e, soykırıma uğramış insanların Orta Doğu'da soykırımcıya dönüştüğü, e, boykotun aslında gücünü görüp sizin direncinizi kırmaya çalışan çok e, müthiş bir şark kurnazlığı içerisinde kendi aramızda e, bunlarla verdiğimiz mücadele, insanların bunu ya işte bunu yaparsak ne olur? Hayır efendim, oluyor ya.
Oluyor yani. O bizim e, bol köpüklü e, içtiğimiz kahvelerde aslında, lütfen beni bağışlayın, bunu sadece kelime olarak söylüyorum. Hani neredeki bol köpeklere, o bol köpüklerin neredeki bol köpeklere gittiğini e, anlamlandırabildiğimiz bir dünyanın içerisindeyiz.
Hmm.
Bir zahmet de biraz daha, yani biraz daha o safları sıklaştırma motivasyonuna sahip olursak eğer, gerçekten mücadele biçimimiz de değişecek. Çok korkağız. Bilmiyorum, ben mi yanılıyorum yani. Bir, biraz e, çok fazla mühendisliklerimiz var. E, başkasının cesaretinin konforuna sığınma lüksünü çok fazla kullanıyoruz. Ha, bunu ben yapıyorum. Mesela Başak bunu yapıyor ya. Tamam, o da işte bize yeter. Biz ona işte. Böyle bir şey yok.